Evet, Atatürk suçludur. Biz asıl suçluyu bir kenara bırakıp suçsuzlarla uğraşıyoruz. Evet, bugünkü ortamın tek suçlusu Atatürk'tür. Eğer bugün 60 milyon insanımız Batı Trakya'daki Türk'ün durumunda değilse bunun suçlusu odur. Eğer 1923'te kişi başına düşen ulusal geliri 70 dolar olan bir toplum şimdi 2700 dolara ulaşmışsa bunun suçlusu odur. Eğer 1929-39 yılları arasında bütün dünyada sanayi üretimi %19 artarken Türkiye'de %96 artmışsa bunun suçlusu odur. Eğer Türk işçisi batıdaki gibi çocuk yaşta yer altında günde 14-16 saat çalıştığı dönemler yaşamamışsa, bir oy hakkı için bile Fransız işçisi gibi 59 yıl kanlı bir savaşı vermek zorunda kalmamışsa bunun suçlusu odur. Eğer Türk kadını yasal olarak erkeğine eşitse, köle değilse, seçme ve seçilme hakkını Fransız kadınından bile önce elde etmişse, kadınlar bugün Türkiye'de vali, bakan, başbakan bile olabiliyorsa bunun suçlusu odur. Eğer 1923'te Darülfünun'un öğrenci sayısı 2100 olan bir Türkiye'de bugün yüz binlerce genç üniversitelerde okuyorsa bunun suçlusu odur. Eğer açık havadaki klasik müzik konserlerini on binlerce genç izliyorsa bunun suçlusu da odur. Eğer Şeyhülislamlar fetva verip Kur'an'ın Türkçe basımını engelliyorsa, ezanlar düşman bayraklarının gölgesinde okunmuyorsa bunun suçlusu odur. Eğer bugün köy enstitülü binlerce köylü çocuğu kültür yaşamımıza damgalarını vurabiliyorsa bunun suçlusu odur. Eğer 1923'lerde Orta Çağ karanlığında yaşayan bir toplum bugün 21. yüzyılın aydınlığında bir ölçüde yaşayabilmişse bunun suçlusu elbette ki odur. Atatürk'ün suçları saymakla bitmez. Bir zamanlar kralların, şahların, cumhurbaşkanlarının, başbakanların Ankara'yı ziyaret için kuyruk olmalarının sorumluluğu da Atatürk'e aittir. Baskı rejimlerinin, kaçan yüz binlerce batılı bilim adamının bir zamanlar Kemalist Türkiye'yi seçmesinin sorumluluğu da. Faşist Mussolini'nin bile Türkiye'yi Avrupalı saymasının günahı da. Ama suçlunun suçlarının iyi anlaşılabilmesi için suçsuzların suçsuzluklarını da unutmaması gerekir. Sokaktaki adamın bile miras hakkına dokunulmaz iken Atatürk'ün vasiyetini çiğneyerek Türk dil ve tarih kurumlarını devletleştiren, Atatürk'ün miras gelirlerini devletin aldığı memurlara dağıtan 5 general suçsuzdur.
Ben Atatürkçüyüm ve laikim diyerek din derslerinin zorunlu olması hükmünü anayasaya koydurtan, Alevi'nin, Hristiyan'ın, Yahudinin Sünni inancını öğrenmesini zorunlu hale getiren Marmaris'teki emekli adam suçsuzdur. Köy enstitülerini kapatırken İmam Hatip liseleri açanlar, laik liselerde eğitim görenlerin sayısı son 20 yılda 3 kat artarken İmam Hatip okullarını bitirenlerin sayısının 14 kat artmasını sağlayanlar, Menderes'ten Demirel'e, Özal'dan Yılmaz'a tüm Atatürkçü laik başbakanlar suçsuzdur. Milli Eğitim Bakanlığı'nı şeriat yanlılarının işgaline terk edenler, Sağlık ve Tarım Bakanlıklarını şeriatçılara peşkeş çekenler, İçişleri Bakanlığı'nın yapısını bozup valilerin, kaymakamların, emniyet müdürlerinin şeriatçı olması için kollarını sıvayanlar, hepsi, hepsi suçsuzdur. Asıl suç, harp okullarını şeriatçılara açmamakta direnen Kemalistlerdedir. Sokaktaki adama küfreden suçludur. Ama Atatürk'e küfreden suçsuzdur. Erbakanlar, mezarcılar, Dicleler, holding solcuları, numaracı cumhuriyetçi liboşlar, şeriatçı, Kürt ırkçıları hepsi, hepsi de haklılar. Onların ayaklarının altına halıları kim döşedi? 1950'den beri. 1950'den beri bu ülkeyi yönetenler değil mi?